Videomuzu yayınlıyoruz. Evet.
İlacı bu şu anda.
Ya yanlışlıkla bir şey mi yaptım, ne yaptım? Ekleyine basıyoruz. Bunu bilmiyorum.
Niye panikliyorsun onu anlamıyorum.
Herkese açık. Yok. Tamam.
Baksın yanıyor böyle. Yanıyor yani. Ateş ölçer yok mu Dilek evde?
Yok.
Ateş ölçer olmaz mı ya? Nerede bu?
Aslında yanında olan çıkarsa.
O kadar
Bazen değişik sesler gelebilir. O yüzden şimdi biraz uzaklaşıyorum. Şimdi de bir televizyon açık. Ondan da az ses gelir. Şu an videomuz resmi olarak gelmiştir. Bir kanalımızı gidip bakalım. Tabii video atmış.
Dur. Bir merhaba de çocuğa.
Tamam merhaba dedim.
Bir durun.
Dilek.
Bir devam ediyoruz. Birkaç kişiyi koydum da. Bir video gel. Bu kadar videom vardı. Şöyle birkaç yani kanalıma gelip seyredebiliriz. Kanalım Pro Akhilesh. İşte böyle Pro Akhilesh. İsteyen gelsin. Bye bye. Haberiniz olsun, bu sadece bir tanıtımdı. Ve short'tu.